D R T ekranlarında Haberin Merkezi programından mutlu akşamlar sevgili seyirciler. Haberin Merkezi'nde bu akşamki stüdyo konuğumuz İnşaat Mühendisleri Odası Denizli Şube Başkanı Yardımcı Doçent Doktor Sayın Hayri Ün'le birlikte olacağız ve Denizli'de kentsel dönüşümü konuşacağız kendisiyle. Sayın Ün, hoş geldiniz programımıza.
Hoş bulduk.
Evet, biz bu programımızı özellikle sizi zaman zaman konuk ediyoruz. Çünkü bu konu gerçekten çok önemli ve sizin de belirttiğiniz gibi kentsel dönüşüm adıyla bilinen ve afet riski altındaki bölgelerin dönüşmesi ile çıkan, ilgili çıkan kanun gerçekten Denizli için büyük bir şans.
Evet.
Özellikle bu konuya vurgu yapıyoruz ki gerçekten bu konu algılansın. Deprem bölgesi içerisinde bulunan Denizli'de yapıların güçlendirilmesi ve gerekirse yıkılıp yeniden yapılması çok önemli. Çünkü bir can kurtulursa burada bizim için gerçekten büyük bir şans ve e, bu noktada da sizin biliyoruz ki önemli çalışmalarınız var. Ve geçtiğimiz günlerde de Denizli Valiliği İnşaat Müteahhitleri Derneği ve İnşaat Mühendisleri Odası Denizli Şubesi olarak e, gerçekten önemli bir organizasyona imza attınız, farkındalık yarattınız. Kentsel dönüşüm paneli yapıldı. Tabii ki bu boy boy bu haberler çıktı. Hem televizyon gazetelerde, bizim de e, gazetemizde ve televizyonumuzda çıktı. Ama e, tabii ki sonuç raporları da burada önemli. E, neler aktaracaksınız izleyicilerimize?
Şimdi e, kentsel dönüşüm neredeyse bir sene oldu.
Evet.
Aslında Denizli özeline inersek biz iki binli yıllardan beri bu konuyu hep gündemde tuttuk. Özellikle kamu yapılarının incelenmesi, yine arada özel binalar incelenmeyi istediler, güçlendirilmesi gerekenler güçlendirildi, yıkılması gerekenler yıkıldı. Ama tabii burada yasal bir mevzuat eksikliği de vardı. Bir senedir o da e, eksikleriyle beraber e, tamamlandı diyebiliriz. Eksikleri de uygulamada görülen hatalarla beraber düzeltilir. Ama bu konuda ciddi bir de bilgi kirliliği de var aslında. Yani halkımız şunu merak ediyor, ne olacak? Yani sonuç e, en üst noktada tamam yapılmalı.
Evet, değil mi?
Yani binalarımız incelenmeli, güçlendirilmesi gerekenler güçlendirilmeli, yıkılması gerekenler yıkılmalı, e, yeni şehirler oluşturulmalı, yeni güvenli binalar oluşturulmalı ama bu nasıl işleyecek, bu süreç nasıl olacak? E, bu konuda biz e, Çevre Şehircilik İl Müdürlüğümüz, Valiliğimiz, İnşaat Müteahhitleri Derneği ve bizim de beraberliğimizde e, bakanlıktan bir anlatılsın istedik. Yani onlar gelsinler bizim sorularımızı cevaplasınlar, onlar bir anlatsınlar, birinci elden neyi düşünüyorlar, neyi kafalarında tasarlıyorlar.
Evet.
E, güzel bir panel oldu, iyi de yoğun da bir katılım vardı. Soru cevap bölümünde de e, güzel konular üzerinde e, duruldu. E, tabii dediğim gibi o bilgi kirliliğinin de e, bir şekilde önüne geçilmesi lazım. İnsanlarımızın kafasında bir takım şeyler oluşması lazım. Yani işte e, halk arasında konuştuğumuz zaman e, işte denizde bir deprem olsa de, binaların yüzde doksanı yıkılacak, şu bu. Yani öyle bir şey yok. Yani özellikle şunun altını ben e, çizeyim.
Yok, yok.
Daha önceden de bunları konuştuk. Yani olası bir depremde ben hani Denizli ölçeğindeki depremde yüzde beşi geçmeyeceğine inanıyorum. Yani mevcut yapı stoğumuzun içerisine bakıldığında şu andaki haliyle, yani biraz bir takım çalışmalar var.
Şu anki haliyle.
Bir yer onu da değerlendirmiştik. Üniversitenin de yaptı. Orada biraz daha katı bakıyor hadiseye. Biraz daha binaları cezalandırma yönünde. Yani risk, güvenli bölgede kalmayla yüzde on, yüzde yirmilere çıkabiliyor yıkılacak bina sayısı. Tabi burada yıkılacaktan kastım şu: yerle bir olacak. Yani tamamen göçme haline geçecek.
Tabii ki.
E, diğerleri bizim için ikinci planda, çünkü niye? Bina depremden sonra hala ayakta kalabilirse içinden canlarımız ve mallarımız dışarıya çıkabilir.
Tabii ki.
E, o anlamda göçme durumuna geçecek bina bir defa bence yüzde beşi geçmez. Temennim daha az olsun. Ama tabii bu da az insana karşılık gelmez. Yani böyle bir şeyde belki biz bin tane canımızı kaybedebiliriz.
Tabii ki.
O yüzden önlemlerimizi muhakkak almalıyız. Yani bir inşaat mühendisi olarak da baktığım zaman bu önlemleri almalıyız. Bugüne kadar şunu da kabullenelim. Yani ben biraz olumlu taraflarından da e, baktığımda hakikaten bugüne kadar bizim inşaat mühendislerimiz olsun, mimarlarımız olsun, diğer makine mühendislerimiz olsun hakikaten duyarlı davrandılar. Denizli bu konuda hakikaten hassas davrandı. Belediye ile bizim yetmiş beş yetmiş altı yıllarından beri devam eden protokollerimiz vardı. Bu protokoller kapsamında biz projeler yapılmadan önce, uygulanmadan önce depreme dayanıklılıkları var mıdır? Öngörülen şartnamelere, projelere uyuyor mudur? Onların kontrollerini yaptırtıyorduk. Düzeltmeler gerekiyorsa düzeltmelerin yapılmasını öngörüyorduk. Ee, ve bu şekilde olduğundan Denizli hakikaten kalite olarak en azından e, projeli olanlar, yani mühendislik hizmeti almış olanlar, hani gecekondu bölgeleri bir soru işareti olarak kalabilir. Yani projesiz, tamamen gecekondu yapılmış binalar e, olanlar biraz soru işaretlidir ama onun dışındaki binalarımızın ben büyük ölçüde depremde iyi bir performans göstereceğine, en azından e, yerle bir olma, göçme olayının çok az, yani çok az derken yüzde bir iki de az belki rakam değil.
Evet.
Yani insana vurduğunuz zaman bin bin beş yüz kişinin ölmesi anlamına belki daha fazla gelebilir.
Çok doğru.
Onları istemiyoruz ama şu gerçeği de biliyoruz. Denizli birinci derece deprem bölgesi, olası bir deprem olacak ve bu depremde hasar gören binalarımız olacak. Ne yazık ki can ve mal kayıplarımız olacak. E, bu daha önceki tarihteki depremlerde de oldu. Sizinle beraber bin yedi yüz on yedi depremi gündeme getirdik.
Evet, çok doğru.
E, orada o günkü nüfusun yarısı kaybedilmiş, bir deprem yaşamış. E, o yüzden bir defa önlem almalıyız. Bu konuda hiç kimsenin tereddütü yok. Yani bir defa bugünden itibaren yaptığımız binaları depreme dayanıklı yapmalıyız. Üzerine basa basa söylüyorum. Eski binalarımızı da en kısa zamanda en uygun şekilde e, yeniden elden geçirmeliyiz. Güçlendirilmesi gerekenleri güçlendirmeliyiz. Yıkılması gerekenleri yıkmalıyız. Bunu yapmalıyız. Tabii burada ben bir konuya da özellikle hassasiyetle durmak istiyorum. Yani bugün e, yaptığımız binalar tamam bugün için depreme dayanıklı olabilir ama ileriki yıllarda elli yıl, yüz yıllık periyotta acaba o dayanıklılıklarını koruyacaklar mı? O anlamda yeni yaptığımız binaları da hakikaten E, kalıcı olabilecek düzeyde e, kaliteli ve mühendislik hizmeti almış şekilde yapabilmemiz lazım. Yani bunların hepsi kentsel dönüşümün içerisine giren konular. Yani sadece biz şu gözle bakarsak, yani elimizde bir binamız var, bu binalarımızı güçlendirelim, e, yani yıkalım, yenisini yapalım. Çok kısır bakarız olaya.
Doğru.
Biraz daha geniş bakabilmemiz lazım. Çünkü bu yaptığımız binaları biz gelecek nesillere bırakacağız. Onlara, onların aslında yaşayacağı şehri oluşturuyoruz. Bu açıdan baktığınızda da üçüncü bir parametre daha geliyor ki kentsel tasarım ön plana çıkıyor. Yani bizim tabii yani bir şekilde eğer yapı stoğumuzu yenileyeceksek, bu yapı stoğu işte yüzde elli olur, yüzde altmış olur, önümüzdeki yıllarda yenilenecekse bu yenilenme de hakikaten kentin de yaşanabilir bir kent olmasını da sağlayabilmeli.
Evet, o yönü de var.
Bu şekilde öngörüler yapabilmeliyiz. E, bu anlamda biraz daha olaya bütüncül bakabilmemiz lazım. Yukarıdan bakabilmemiz, makro boyutta düşünebilmemiz lazım. Hani dediğim gibi sadece ya işte biz binalarımızı aldık, inceledik, güçlendirdik. E bizim çarpık yapılaşmamız var. Yani e, bugüne kadar yapıldı, bunların sebebi şuydu, köyden kent, kente göç oldu, şu oldu, bu oldu. Geçmiştekiler bu kadar hassas davranmadılar. Ama bizim bundan sonra yapacağımız projelerde bunu söyleme lüksümüz yok. Ya biz de yaparken iyi yapamayız diye bir lüksümüz yok. Hakikaten bizim artık iyi yetişmiş çevre plancılarımız var, şehir plancılarımız var, mimarlarımız var, inşaat mühendislerimiz var. Biraz daha belki bu olaya bütüncül bakabilmek lazım. Biraz daha yaşanabilir, modern şehirler haline getirebilmemiz lazım. Yani ben her zaman şunu söylüyorum. Denizli'de yılda en kötü sezonda bile iki bine yakın bina yapılıyor. Beşer daire olmuş olsa bu binalarda on bin konut, ikişer bin kişi, ikişer kişi kalsa en azından yirmi bin kişinin yaşayacağı şehri biz yeniliyoruz.
on bin daire yapar, evet.
Yani bu açıdan baktığımızda hızlı bir şekilde belki şehir kendisini yenileyecek ama bu yenilenme yapılırken de yani bizim idarecilerimize, meslektaşlarımıza, meslek örgütlerimize büyük görevler düşüyor. Bizim hakikaten şehri depreme dayanıklı, kalıcı, sel felaketine de dayanıklı belki, ulaşım problemi çözülmüş, yani kentsel tasarımı olan bir hale getirebilmemiz lazım.
Tabii ki bütün afetleri burada dikkate almak lazım.
Yani kentsel dönüşüme biraz da bu gözle bakabilmemiz lazım. Bu açıdan değerlendirebilmemiz lazım. Yani bizim idarecilerimizi zorlarken de halkımız bu anlamda zorlamalı. E ben halkımızla da zaman zaman konuştuğumuzda bu konu belki şu aralar herkesin gündeminde var. Yani insanımız şunu bile söylüyor bakın. Yani ben şu andaki mevcut bir tane evim var. Bu evin üzerine ekstra bir para verip daha güvenli, daha yaşanabilir, işte otopark problemi çözülmüş, yeşil alanları çözülmüş, hakikaten modern ve dediğimiz gibi insan doğasına uygun bir şehirde yerde olacaksa ben ona gitmeye razıyım ve bunun için de az da olsa bir bedel ödemeye razıyım diyenler var. Çünkü öyle artık şehir merkezine sıkışmış durumda olan yerler var ki e, çocuk sokağa çıktığı zaman e, direkt arabayla muhatap oluyor.
Evet, hem ne yazık ki.
Ama biz bunu yapabiliriz aslında. Bunu başarabiliriz. Aslında büyük şehir bunun için bir şans olabilir. Eğer biz algılarımızı bu yöne doğru yönlendirebilirsek, yani biz isteklerimizi, taleplerimizi idarecilerimizden bu yönde e, yapabilirsek, büyük şehir olduğumuzda olaya belki bütüncül, daha bütüncül bakarak, bütün Denizli'yi işin içine katarak çok daha farklı yerler, oluşumlar oluşturabiliriz. Yani şu değil kentsel dönüşüm. Yani konuştuğunuzda işte yıkacaklar, bir de kart artırımı verecekler, müteahhitler gelecekler, işte yedi katlı binalarımız on beş katlı binalar olacak, böyle üstünüze üstünüze gelen binalar olacak diye bir şey şart yok. Böyle bir öngörü yok. Aslında belki bunu zorlamamız lazım. Yeni bir kentsel tasarım yaparak belki bizim yedi sekiz katlı olan yerlerimiz üç dört kata inebilir. Yani biz oturup o kenti yeniden tasarlamamız lazım. Nerede e, yüksek binalar düşünüyoruz? Nereyi ticari alanlar düşünüyoruz? Nereyi yeşil alanlar, yeni cazibe merkezleri düşünüyoruz? Bunu yapabilmemiz lazım. Bu da hani bugünden yarına oturup böyle bir masanın üstünde yapılacak bir şey değil.
Çok doğru.
Hakikaten profesyonel düşünülmeli, üzerine değerlendirilmeli.
Uzun süreçli bir.
Bunun sonucunda da mümkün olduğunca, yani eğer e, halkımız, yani yeni binalar güçlendirilecekse, yıkılıp yenileri yapılacaksa da bulundukları yerde başka yerlere zorlamadan o insanları e, veya e, fazla masraf etmeden, yani mümkünse kendi bir evlerine karşılık bir ev alarak bir takım çözümler üretme yoluna gitmeliyiz. E, bu konuda hakikaten e, idarecilerimize büyük görevler düşüyor, büyük şehrimize düşüyor, valilerimize düşüyor, il özel idaremize, aslında meslek odalarımıza düşüyor. Hakikaten bizim bu konuda ciddi katkı sağlayabilmemiz lazım. Bu açıdan bakabilmemiz lazım ve taleplerimiz, isteklerimizi bu yönde değerlendirmemiz lazım. Yani o kentsel dönüşümün önünü açmamız lazım. Önünü açabilmemiz lazım. Bunlar çok önemli bence. Hani sadece inşaat mühendisi olarak konuşuyor olsam ya yıkılı, güçlendirilmesi gerekenleri güçlendirelim, yıkılması gerekenleri yıkalım ama o değil.
Tabii ki, tabii.
Yani ben bir Denizli olarak baktığımda bu şehri hakikaten çok daha farklı görmek istiyorum. Bu bir şans. Hem bu yasa bir şanstır. Eğer böyle değerlendirilebilirse, eğer böyle yapılabilirse, büyük şehirde olması da bu anlamda buna destek vermesi anlamında bir şanstır. Ve ben büyük çapta projelerinde büyük şehir olduktan sonra bekliyorum işin açığı. Büyükşehir belediyelerinden bekliyorum. Şu anda çok ciddi anlamda böyle çalışmaların yapılması e, mümkün değil. Yani merkez e, sadece sıkışıp kaldığınız için
Çok doğru. Siz de biraz önce bahsettiğiniz bunun örnekleri de denizde var. Mesela bir Aktepe örneği var. O noktada yapılan bir Akvadi projesi var ki e, halk arasında Denizli'nin bildiği Bağırsak Deresi'nin tamamen kapatılması var. Şu bakıldığında parça parça ama e, tabloya baktığınızda çok farklı bir konumdan çok da fa- daha farklı bir konuma geldi orası.
Tabii yani ama şunu söylüyorum ben, yani lokal yapmayalım bu işi.
Evet.
Yani oturalım. Yani bazen böyle hani sohbetlerde söylüyorum, yani keşke birileri bu görevi alsa, şehir plancıları mı alır, mimarlar mı alır, belediyemiz mi alır, valilik mi alır? Şöyle bir kentsel tasarımı yapsak, yani Denizli'yi önümüzdeki elli yılda nerede görmek istiyoruz, nasıl görmek istiyoruz, nasıl planlamak istiyoruz? Bunu bir masanın üstüne yatırsak bir bölü yirmi beş bin mi olur, bir bölü yüz bin mi olur?
Evet.
Ama şu gözle bakarsak ya Denizli'nin imar planları bitti, biz mevcut imar planlarına mahkumuz dersek o zaman çözemeyiz. Sadece lokal böyle nefes alacak yerler yaparız belki. İşte binalarımızda makyajlarız, güçlendirilmesi gerekenleri güçlendiririz. O da bir çözüm ama bence çok daha farklı bakılabilmesi lazım olaya.
E siz de bahsettiğiniz kentsel mimari çok önemli. Çünkü başka bir gözle geldiğinizde bir kente ilk etapta dediğiniz gibi yeşil alanlarıyla kentsel mimarisine çok odaklanırsınız. Sanırım bu ülkemizde dediğiniz gibi biraz önce nedenler, buna bahaneler de diyebiliriz. Birçok bahaneyle bu şekilde yapılanmamız e, gerçekleşmiş. Bu noktada büyük şans bu. Peki bu afet riski altındaki alanların dönüşmesiyle ilgili biliyoruz ki e, hem e, yerel yönetimlerin yapacağı yerler, e, çalışmalar var hem de özel firmaların yapacağı çalışmalar var. Lisanslı firmaların. Özellikle yerel yönetimlerin yeni yerleşim rezerv alanları oluşturması burada çok önemli değil mi? Çünkü Denizli'ye baktığımızda gerçekten arsa üretmek gerçekten büyük bir problem.
Yani işte orada diyorum hep belki büyük şehir bir şans olması. Denizli merkezde çok fazla biz rezerv alan, yeni yapılanma alanları üretemiyoruz. Yani merkeze baktığınızda işte büyük şehir olduğunda belki bütüncül bir planlamanın içerisinde yeni rezerv alanları, yeni yerleşim alanları oluşturulabilir. Bu yerleşim alanlarına insanlar yavaş yavaş kaydıkça merkez boşalır, merkez boşaldıkça orada yeni yapılanmalar e, yapılabilir. E, tabii belediyenin bunu yapabilmesi lazım. Belediyemizin tabii büyük şehir olduktan sonra, yani şimdi yapacağınız planlama, e, gerçi hani büyük şehir artık yasası belli, şartları belli.
Tabii ki.
Ona göre e, yavaş yavaş bir planlamanın içerisine de girilebilir. E, bunun dışında hani acil görünürse işte belli e, bölgeler ya da belli e, binalar riskli ilan edilebilir. Bu görev mahalli idareye e, verilmiş durumda.
Evet.
Yani ben özellikle şunun altını çiziyorum. Denizli'de işte şu bölge depreme dayanıksız, bu depreme dayanıklı diye bir şeyimiz yok. Yani ben özellikle bina kalitesi olarak baktığımda yani sadece fay hattına bakarak, sadece zemin yapısına bakarak böyle bir karar vermek yanlış. Denizli'de üretilecek deprem şeyi belli. Buna karşılık E, olması gereken yapı stoğu belli. Her bölgemizde bizim göçme riski olan binalarımız var. Her mahallede e, var.
Evet.
E,
Sıvılaşmanın yoğun olduğu bir kent değil mi genel olarak?
yani sıvılaşma olabilir. Onlara çözüm üretilir.
Ama tabii dediğiniz gibi Japonya'da da e, örnekler var.
Yani
E, bataklar gökdelen kuruluyor.
yani biz denizin üzerine bile platformlar yapabiliyoruz.
Evet.
İşte ama bunların büyük bir kısmı işin açığı herhalde biraz büyük şehir olduktan sonra biraz gündeme gelecek. Büyük şehirle beraber planlanacak konular diye düşünüyorum. Ama bununla birlikte halkımız isterse, yani talep ederse şu anda denizde dört tane firmamız da kurum ve kuruluşumuz diyeyim, lisanslı kuruluş oldu.
Evet.
Yani binaların incelenmesi işi, güçlendirilmeye ve yıkım kararı, kararı verilmesi işi bakanlık tarafından onaylı kurumlara yaptırtılması gerekiyor. E, işte şu anda dört tane Pamukkale Üniversitemize dahil oldu. E, dört tane kurum ve kuruluş bu lisansı aldılar. Halkımız isterse bu lisanslı kuruluşlara başvurup binalarını inceletebilirler. Tabii burada yine o kentsel dönüşüm panelinde oralardan bahsedildi. İşte bu inceleme için de e, bakanlık kanalıyla bankalardan e, yasa gereği e, destekler alınabiliyor, krediler alınabiliyor.
Evet. Birçok devlet desteği de var.
Yıkma konusunda destekler alınabiliyor. Güçlendirme konusunda destekler alınabiliyor. Yıkıp yeniden yapma konusunda e, desteklemeler var. Onları bakanlığın sayfasını açar bakarlarsa e, daha detaylı da e, görebilirler. Yani bu türlü e, destekler de var. Yani halkımız ona müracaat edebilirler. E, hatta e, bu yönetmelik çıktığında on yedinci madde diyorum ben ona, on yedinci maddesinde e, belediye isterse e, şunu yapabilir. Yani o bölgede e, büyük bir parsel haline geldiyseniz, mesela on beş yirmi bin metrekarelik bir alanı bir siteyi dönüştürecekseniz, hani size de bir teşvik olması amacıyla tabii e, o biraz önce bahsettiğim bütüncüllüğü bozmamak şartıyla orada kat artırımı verebilir.
Evet.
Yani binaları, alanları, taban alanlarını küçülüp yeşil alanlı, otoparklı bir alan haline getirip imar planları revize edilebilir.
Evet.
Ama o konuda işte dediğim gibi bence o bütüncül şeyi gördükten sonra, yapıyı gördükten sonra yapılmalı. Yoksa gene şurada sekiz katlı, öbür taraf on bir katlı, böyle e, hani hiç istemediğimiz görüntüler elde edilmiş olabilir.
Evet, değil mi?
Dediğimiz gibi halkımız isterse gider, üniversitemize buna dahil incelettirebilir, binasının güçlendirilmesi gerekiyorsa güçlendirilebilir, yıkılması gerekiyorsa da yıkılması taraftar ama hem bakanlık hem bana göre de benim şahsım adına da olabiliyorsa bir site, büyük bir alan dönüştürülmesi çok daha işte ayrık nizam, otopark olan, yeşil alan olan yapıların oluşmasına sebep olabilir.
Evet, kesinlikle.
Bu türlü çalışmalar e, yapılabilir.
Evet, bu noktada siz de belirtiyorsunuz. Şimdi yasada da e, şimdi toplumsal bilince geleceğim. Bu noktada kişiye bağlı sanırım, değil mi? E, benim benim binam sağlam mı değil mi? Bu noktada e, kişiler anlaşarak, eğer kat malikleri böyle bir e, çalışma yaptıracaklarsa anlaşarak yaptırmaları çok önemli. Çünkü eğer bu lisanslı firmalardan yıkım kararı, bu bina risklidir çıkarsa mutlaka yıkılması gerekiyor. O da çok önemli.
Ee, tabii yani burada aslında hani bizim eski Türk filmlerinde de çokça vardır. Bir müteahhit gelir bir mahalleye bina satın alır, yakacağım falan der.
Evet, değil mi?
Ama bu kanun biraz daha farklı, e, halkımızdan talep istiyor. Yani halkımızın uzlaşmasıyla istiyor. Yani halkımız orada o binamı ben inceleteceğim, bu binada ben bir dönüşüme gideceğim, e, güçlendirmeye gideceğim diyorsa öncelikle halkımızdan talep ediyor. Yoksa yani belediyeler e, cebren gidip e, ya şu bölgeyi ben e, afet alanı ilan ettim, burayı yıkacağım, yeniden yapacağım e, şeyi çok fazla e, ön planda değil işin açığı.
Evet, değil mi?
Ha, onu da yapabilirler mi? Hani yapılmalı da belki. Eğer çok büyük riskli varsa, kesinlikle yıkılacağını bildiğiniz bir yapı, bir bina varsa da o bina gerekiyorsa incelenmeli ve yıkılması gerekiyorsa da yıkılması gerekiyorsa yıkılsın, güçlendirilmesi gerekiyorsa güçlendirilsin. Ama öncelikle yasa halkımızdan talebi e, bekliyor. Halkımız incelettirebilir. E, ama tabii burada yine şeye geliyor iş. E, halkımız tamam mevcut halini yıkıp yeniden mi yapacağım? Yani dört katlı binası varsa oraya ben tekrardan mı dört katlı bina yapacağım? Tabii orada maliyetler e, ön plana çıkıyor.
Tabii ki.
Maliyetler yükseliyor. E, işte o konuda bence o şeyi biraz daha e, ciddi düşünmek lazım. Denizli'nin tamamında kentsel tasarımı da içeren bir projelendirme yapıldıktan sonra belki bu işin şehrine girilmesi lazım. Ee, ama dediğimiz gibi şu anda e, isterlerse insanlarımız e, inceletebilirler. E, dediğimiz gibi belediye müracaat ederler, kabul edilir etmez onu da e, bilemem. E, orada o bölgede kat artırımı isteyebilirler. Yani biz e, bu şekilde hani biraz bize destek olunması, müteahhitin o iş işine girmesiyle ilgili vesaire yapılabilir.
Ya bu noktada kat edilecek daha çok yol var aslında.
Ya var, evet, yani ciddi çalışmalar olması lazım, çalışılması lazım. Önümüzde de işin açığı bir seçim süreci var. Bu süreçte buna ne kadar değinilir, bu kadarın üzerine ne kadar e, durulur, e, onu da zaman gösterecek.
Evet, çok doğru. Şimdi kentsel dönüşüm konuşuyoruz. Bu noktada tabii ki e, kentsel mimari oluşturmak dedik ama e, bunun e, sanırım Avrupa'da da örnekleri var. Çünkü bakıyorsunuz e, kentler yüzyıllardan beri aynı şekilde duruyor. Bu noktada e, Biz hangi aşamadayız? Yani sadece bu Denizli örneğini konuşuyoruz ama genel yapıda da bu şekilde mi ülkemiz?
E tabii Türkiye'nin geneli öyle. Yani bunu kabul ediyoruz. Biz e, daha önce kırsal kesimde büyük çoğunluğu yaşayan, köylerde yaşayan bir e, yapılanmamız vardı. Sonra şehre geldik. E, şehre geldiğimizde başımızı sokacak bir evimiz olsun e, mantığıyla belki yaptık. Mahallelerimizi ürettik, binalarımızı o şekilde ürettik. E, bundan sonra belki artık bazı şeyleri telaffuz etmeye başladık. Yani kentsel tasarım olsun, nefes alacak yer olsun, e, ne bileyim çocuğumuzun, çoluğumuzun yaşayabileceği şehir haline e, gelsin talebi e, olmaya başladı. Yani bunu hep zaman zaman söylüyoruz. Yani Avrupalı şehirlerini e, hakikaten baştan böyle planlamış gözüküyor. Böyle planlamaları yapabilmiş, yapmış gözüküyor. <clears throat> İşte biz de biraz önce söylediğim gibi Denizli'de bunları başarabilmemiz lazım. Mesela bir örnek e, Avrupa'da mesela şey yapıyorlar. Bir, bir bölgeyi rezerv alan belki de yaşlıların kalacağı ve kesinlikle arabanın girmeyeceği, bisikletlerle gezilecek bir köy gibi yapılıyor.
Evet.
Arabalar dışarıda bir otopark alanı belirleniyor. Oraya giriyorlar ama normal bütün ibadethanesi, okulu vesairesi de olan bir ihtiyaçları da karşılıyor ama insanlar yürüyerek yaşıyorlar.
Tüm ihtiyaçları karşılayacak alanlar var.
Normalde yaşlılar için talep ediliyor ama sonrasında bir bakıyorlar gençler de oraya gelmeye başlıyorlar. Gençler de orada da yaşamak istiyorlar.
Herkesin isteği bu çünkü bir kent yaşamında.
Bizim de artık bunları arayabilmemiz lazım, bunları düşünmemiz lazım. Tabii ben hani biraz önce söyledim, o halkımızdan duyduğum şeyler de çok önemli. Yani diyor ki bana böyle bir imkan sağlanacaksa bunun bedeli neyse ben ödemeye de razıyım. Yani halkımızda da bu var. Ee, aslında hani güzel bir projeyle ortaya çıkılabilirse, güzel bir takım şeyler ortaya konursa halkımız buna e, rıza gösterecektir, daha güzel olmasıyla ilgili. E tabi bunun dışında hani orada sorular da soruldu. İşte emekli maaşıyla bir evini e, yapmış, evin içerisinde olan insanlar e, var. Onlara ne olacak peki? Böyle bir şeyde bunun bedelini ödeyemeyecek. Zaten adamın hayatı e, belli bir kısa dönemi kalmış. O dönemde yirmi yıllık borca nasıl girecek falan diye.
Evet.
E tabi onları da bir, bence görmek lazım. Yani Denizli'de bu tip insan, bu kadar e, fakir fukara insan ne kadar çıkacak? Onları değerlendirmek lazım. E, onlar için de çözümler üretilebilir. Şu anda görülen şey vade farklarının biraz daha uzatılması, işte daha farklı binalar. Yani şu anda e, mesela öyle bir insana yetmiş seksen metrekarelik dairelerde yetebilir. Yani bu türlü çözümler üretebiliriz ama başlamak lazım. Yani başlanmayınca da önümüzdeki problemi daha görmeden ya böyle problemler olacak hiç yapmayalım demek o zaman oturup e, depremini bekleyen şehir olmak e, anlamına geliyor.
Evet, çok doğru.
E, onu da hiçbirimiz arzu etmiyoruz. Yani ben hep dediğim gibi biraz önce olumlu taraflarından bakmaya çalışıyorum. Biz bunu başarabiliriz, bunu yapabiliriz. E, ama biz bunu başaramazsak e, işte deprem olur.
Ne bileyim Simav'da gördük. E, ne oldu? Devlet geldi. Dedi ki TOKİ'ye şurada binaları yapıyorum. Sizden o binaları alıyorum ben.
Evet.
Yıkılmış binaları. Size TOKİ'den buradan bina veriyorum dedi. Yani böyle zorlama, cebri şeylerle karşı karşıya kalırız ama Denizli olarak ben bunu üretebileceğimize, bu bilgi birikimine, bu dünya görüşüne, bu vizyona sahip olduğumuzu istiyorum, biliyorum ve bunun başarabileceğimize de inanıyorum. Dediğimiz gibi biraz çalışma ama yani öyle hemen de olacak bir şey de değil.
Tabii ki.
Yani bir anda çözülecek, bir caddeyi açarak, öteki caddeyi kapatarak da çözülecek bir şey değil bu. Hakikaten komple düşünülmesi gerekiyor.
Yani sizin de belirttiğiniz gibi devlet kurumları gereğini yapar. Halk daha da bilinçli olursa sizin verdiğiniz Simav örneğindeki sorunları yaşamayıp baştan sorunu halletmiş olacağız.
Yani e, sizle konuşmuştuk. Ben onu da söyleyeyim. E, işte on yedi Ağustos depreminden sonra benim bir öğrencim e, binadan sağlam çıkmıştı.
Evet.
Mektubu vardı, sınav sorusu olarak sormuştum ama orada çok güzel bir manzara vardı. O kızımız binadan çıkıyor. O zaman için on yaşında e, ve binaları yıkılmamış. Kendi binaları yıkılmamış ama depremin o korkulu anlarını yaşamış. Çıkıyor ve babasına etraftaki manzarayı görünce baba diyor bu binalar neden çürümüş? Bu soru çok enteresan bir soru.
Çok doğru.
Bunun arkasından müteahhit geliyor sabahleyin ve müteahhitle kucaklaşıyorlar babası. O kucaklaşma çok güzel bir kucaklaşma. Yani biz bu kentsel dönüşüm olsun, afet riski altındaki binalarımızın dönüştürülmesi olsun, bunu çok güzel bir şekilde planlayarak eğer başarabilirsek olası bir depremde ben şu manzarayı görmek istiyorum.
Kesinlikle.
İşte o depremden sonra büyük bir deprem bile olsa belediye başkanlarımız meydanlarda olsun, valilerimiz meydanda olsun, meslek odaları meydanda olsun, halkımız sevinçten kucaklaşsın. Desin ki bir binamız yıkılmadı, bakın bu kadar büyük bina yaşadık. O müteahhitle o öğrencinin babasının kucaklaştığı gibi kucaklaşma olsun.
Evet.
Yani hesap sorar değil, işte bu niye böyle oldu, niye yıkıldı dan ziyade o kucaklaşmayı görmek istiyorum. İşte hep bizim hayalimiz diyorum ben. E, bu şeyi başarırsak eğer, başarabilirsek işte olası bir depremde Denizli artık sokaklarda yaşamaz. İşte en ufak bir sallantıda bizim vatandaşımız sokaklara gidiyor. Sokaklarda güvenlere güvenmiyorlar.
Evet, binalara güven yok dediğiniz gibi.
Bunları da yapmamız lazım. Binana güveni sağlamamız lazım. Ve toplum olarak baktığınızda dört yüz milyar dolar bir para ödemekten bahsediyoruz bugün.
Çok ciddi bedeli de var, evet.
Çok ciddi bir bedel var. E bu bedeli ödeyeceksek e bu daha da güzel olsun. Hem yaşanabilir bir şehir olsun, hem kentsel tasarımı düzgün olsun. E bunları istemek lazım. Bunları gündeme getirmek lazım. Bunları talep etmek lazım.
Bunları başarabilirsek ben önümüzdeki nesillere çok güzel Denizli emanet edebileceğimize inanıyorum. Bu şansımızı iyi değerlendirebiliriz. Ama tekrar dediğim gibi sadece mevcut hali güçlendirme açısından bakarsak olaya sadece mevcut hali güçlendiririz ama o çarpık yapılaşmaydı vesaire ne yazık ki ortadan kalkmaz.
E sizin belirttiğiniz afet tabii ki hiç kimse yaşamak istemez ama yaşarsak da dileğimiz o ki sizin bahsettiğiniz gibi bir manzara ortaya çıksın.
Evet.
Sayın Ün, programımızın artık sonuna geldik. Son cümlelerinizi alalım. Son mesajınız neler olacak Denizlilere?
Burada yani kentsel dönüşüm, afet riski altındaki alanların dönüştürülmesi, ben şu konuyu tekrar özetlemek istiyorum. Hani o dört yüz milyar doları bir şekilde ödeyeceğiz biz. Yani öyle ya da böyle.
Evet.
O dört yüz milyar doları daha sonraki günlerde ödememek için şu anda yaptığımız binaları hakikaten depreme dayanıklı, sağlam yapmamız lazım. Bununla birlikte o yaptığımız binaların kalıcı olması lazım. elli yıl boyunca içindeki demirin paslanmaması lazım, betonun bozulmaması lazım.
Çok doğru.
Buna göre tasarlayabilmemiz lazım ve kenti de hem deprem afeti olsun, hem sel felaketi olsun, hem de yaşanabilir bir şehir olması adına değerlendirdiğimizde bu üçünü bir şekilde harmanlayan bir çözüm üretebilmemiz lazım. Eğer bunu üretebilirsek bu çözümü hep beraber dediğimiz gibi gelecek nesillere çok güzel bir şehir bırakmış oluruz. Ben teşekkür ediyorum size tekrar bu görüşlerinizi anlattık.
Biz sizlere teşekkür ederiz Sayın Ün, programımıza katıldığınız ve bu yaptığınız önemli açıklamalardan dolayı. Evet, Haberin Merkezi'nde bu akşamki stüdyo konuğumuz İnşaat Mühendisliği Odası Denizli Şube Başkanı Yardımcı Doçent Doktor Sayın Hayri Ün'le birlikte olduk ve Denizli'de kentsel dönüşüm konuştuk. Bir başka Haberin Merkezinde başka konu ve konuklarımızla buluşuncaya kadar şimdilik hoşça kalın.